Ne güzel bir gün.
Türkiye nasılsın?
İyi.
Savaş yapak mı?
Olur.
Başlayak o zaman. Tamam Barak.
Tamam, topraklarını al. Türkiye, Türkiye. Ne oldu kardeşim? Bana mülteciler saldırıyor. Kimden? Alttan. Ermenistan.
Ney?
Toprakları al kardeşim. Olamaz. Arkadaşlar like atın. Türkiye geri gelsin. Ne oldu bana? Yanlışlıkla seni de aldım ben. Teşekkürler like atıp kurtardığınız için. Teşekkürler.